Merhabalar arkadaşlar, nasılsınız? Umarım herkes iyidir. Umarım herkesin keyfi yerindedir. Bugün sizinle neler yapacağız? Şimdi Yengeç burçlarının 10 Ekim haftasında hayatında neler olabilir? Biraz buna bakmak istiyorum. Çünkü bu hafta sizin için önemli. Bakın her hafta burç burç yapmıyorum. Önemli tarihlerde önemli burçları anlatıyorum aslında. Siz de farkındasınızdır. Hangi burç için daha önemli bir dönemdeysek o burcun aslında okumasını gerçekleştiriyorum gibi bir durum söz konusu. Yani burada sizin için demek ki bu hafta önemli bir haftadayız. Önemli bir sürecin içerisindeyiz. Bazen böyle hayatımızda neler olabiliri anlatmak için gün gün, burç burç anlatıyorum. Şimdi sizin için Yengeç Burcu aslında şöyle söyleyeyim, 10 Ekim ve sonrası neler olabilir? Aslında Yengeç Burcu Ekim'in ikinci haftası itibariyle hem duygusal anlamda hem de içsel olarak da dönüşüm haftasında. Bu dönem gerçekten neye ihtiyacım var dediğin bir dönem olacak. Çünkü 10 Ekim ve sonrası duygusal olarak derinleşme ve güven alanını yeniden tanımlama olarak karşımıza çıkacak diyebilirim. İlişkilerimizde artık yeni farkındalıklar kazanma dönemindeyiz ve bu hafta kalbini yeniden programlama zamanın gelecek, öyle söyleyeyim sana. Genel enerjilere baktığımda biraz daha böyle güneş terazide, yani Plüton etkili bir hafta olacak. Güneş hala terazi burcunda ilerleyecek. Yani senin dördüncü evini, dördüncü ev ne demek? Aile, kökler, içsel denge ve özel alanlarını aydınlatacak. Bu da seni ev temasıyla ilgilenmeye itebilir. Evle alakalı bazı durumlar getirebilir. Burada ev düzeni, taşınma, aile içi dengeler, aile derken anne babayla ilgili, ebeveynlerle ilgili, bu konuda ilişkilerle alakalı bir durum olabileceğini söylemek istiyorum. Bu konular öne çıkacak dediğim gibi. Ama 10 Ekim civarında Güneş'le Plüton karesi devrede olacak. Yani bu açı ne demek? Seni geçmişte bastırdığın duygularla yüzleştirir anlamına geliyor. Ve bir olay, bir konuşma ya da bir hatıra seni duygusal olarak sarsabilir ama aynı zamanda da özgürleştirebilir. Artık olaylara biraz daha farklı baktığın, Ve beni ne üzüyor, ne beni ben olmaktan alıkoyuyor sorusunu sorma zamanının geldiğini düşünüyorum. Aşk ve ilişkilere baktığımda Venüs'ün Akrep Burcu'ndaki konumu aşk hayatına yoğun, derin ve biraz da böyle tutkulu bir hava getirebilir. Bu dönem birine karşı güçlü bir çekim hissedebilirsin. Ama aynı zamanda güven konularını da sınayabilir. Bir ilişkide gizli kalmış bazı gerçeklikler varsa bunlar açığa çıkabilir. Geçmişte kalmış biriyle duygusal anlamda bir yüzleşme yaşama olasılığında <coughs> çok çok yüksek diyebilirim. Eğer partneri olan yengeç ya da yükselen yengeçsen ilişkini duygusal olarak derinleştirmek mümkün. Ama güç savaşlarına dikkat etmek lazım. Kontrol etme isteği ya da duygusal anlamda manipülasyonlardan uzak durmak gerekiyor. Bekar bir yengeç ya da yükselen yengeçsen yeni biriyle tanışma olasılığın var ama bu kişi ruhsal anlamda senin bir aynan olarak karşına gelebilir. Yani seni içsel olarak dönüştürecek bir deneyim getirebilir. Buraya da dikkat edelim. Şimdi kariyer ve para anlamına bakacağım, neler olabilir? Mars'ın Aslan Burcu'ndaki enerjisiyle beraber maddi konularda motivasyonun artar. Tabii ki burada şunu da söyleyeyim. Gelir artışı yaşayabilirsin. İkinci bir fırsat olabilir hayatında ve bence güzel gelişmeler olacak ama biraz dikkat etmekte yarar var. Çünkü ben şunu görüyorum. Hayatında güzel gelişmeler olduğu kadar biraz da böyle dikkatli hareket etmen gereken bir mesele de olabilir. Yani para nasıl olsa geliyor diye harcama bence. Çünkü hani paranın gelişiyle çıkışı bir olmasın. Bir de genel anlamda baktığımda evet, yani önemli bir dönem tabii ki ama bu dönemi de daha rahat, daha güzel bir şekilde geçirmek varken neden gelir gider dengesizliğiyle uğraşasın ki diye sorgulamak istiyorum. Şimdi burada yine şunu söyleyeyim arkadaşlar. Dediğim gibi burada gelir artışı, ikinci bir iş fırsatı ya da yeteneklerini kazanca dönüştürme isteğin artabilir. Ama 10-13 Ekim arasında artık şöyle söyleyeyim sana.
Merkür'ün gölgeli etkisi altında olacağımız için finansal kararlarda, sözleşmelerde ve ortaklıklarda detayları dikkatle inceledin. Hafta sonu vardı 14-17 Ekim arasında ayın Koç burcundaki ilerleyişiyle beraber kariyer alanında yeni bir motivasyon dalgası getirdi. Cesur davrandın ama sabırsız olmadın. Şimdi buraları anlattım 10-12 Ekim civarında. Neler yaşandı? Burası önemliydi. Şimdi ben 10 Kasım ve sonrası için anlatacağım. Çünkü burayı anlatmadan 10-20 Kasım arasını anlatmak pek mümkün olmayacaktı. Tarih tarih ilerledik ve bu konulara dikkat etmemiz gerektiğini zaten ben daha önceki videolarda da anlatmış oldum. Şimdi yengeçler 10-20 Kasım 2025'te neler olabilir? Bir buna bakacağız. Yine duygusal derinleşme ve yine kendine güvenle yeniden doğma zamanı. Ama artık Kasım ortasıyla beraber gökyüzü seni kendi merkezine dönmeye davet edecek, tamam mı? Bu zamana kadar anlattığım dönemlerde yaşadığımız sıkıntılar bu şekildeydi. Artık başkaları için değil, kendin için karar almanın vakti geldi diyebilirim. Genel etkilere baktığımda Güneş Akrep'te, Mars da Yay'a geçiyor. Şimdi artık 5. evini hareketlendiriyor. Yani Güneş Akrep burcunda ilerliyor. Bu da senin 5. evini. Yani aşk, yaratıcılık, çocuklar ve özgün ifade alanını aydınlatıyor. Şimdi bu dönemde kendini yeniden keşfediyorsun ve biraz önce de söylediğim gibi ne seni gerçekten mutlu ediyor, artık neye tutkuyla bağlanıyorsun, daha net bir şekilde ilerleyebiliyorsun. Evren seni bu soruların cevabını bulmaya çağırıyor. 10 Kasım civarında Mars Yay burcuna geçiyor ve bu da enerjini yeniden canlandırıyor. Şimdi artık duygusal ağırlıklardan kurtuluyorsun ve hedefine odaklanıyorsun. Hatta yeniden başlama isteği artıyor. Yorgun hissetsen bile bu gökyüzü sana kalk ve ışığını yak diyor. Aşk ve ilişkilere baktığımda Kasım ortası aşk açısından yoğun ama dönemsel anlamda güzel bir dönemde olduğunu görüyorum. Özgürlük, samimiyet, bu tarz meseleler gayet güzel ve gündemde. Ve senin için aslında burada yol, eğitim, sosyal çevre ve bekar yengeçler yine farkındalıklı bir ilişki kurabilir. Ya da hayatında biri varsa Kasım ortası aşk açısından yoğun ama öğretici olacak. Venüs'ün Yay burcuna geçişiyle beraber ilişkilerde özgürlük, samimiyet, dürüstlük temaları var. Bir ilişkide kendini bastırılmış hissediyorsan bu dönem artık susmak istemediğin bir dönemdesin. Gerçek benliğimle var olabiliyor muyum sorusunu içsel anlamda da sorabileceğin bir dönemdesin.
Şimdi dediğim gibi bekarsan yol, eğitim, sosyal çevre, partnerin varsa iletişimi güçlendirmek, samimiyetle konuşmak ve ilişkinin gerçek yüzünü görmek için çok iyi bir dönemdesin. Gizli kalan şeyler varsa ortaya çıkar, dürüstlük sınavı verilebilir bu dönemde. Şimdi kariyer ve para alanında biraz hareketlilik var. Bir süredir ertelediğin işlerle ilgili hızlanma var. Ekim'de anlattığım meseleler Kasım'da da yeni bir görev, yeni bir proje ya da yön değişimi olarak gündeme geliyor. Ve bu dönemde öne çıkmak, fikirlerini savunmak, liderlik etmek seni başarıya taşıyacak. Finansal anlamda hala gelir artışın var ama biraz önce de söyledim, gelir gider dengesini hala koruman önemli olacak. Yatırım, borç, kredi gibi konularda acele etmiyoruz. Burası önemli. Kasım sonuna doğru özellikle 18 ve 20 Kasım civarında beklenmedik bir para girişi ya da bir teklif olabilir. Şimdi ruhsal ve duygusal anlamda enerjilere baktığımda bu dönem duygusal olarak dönüştürücü etkiler yaşayacağım bir dönem olarak karşımıza çıkıyor. Geçmişinde seni yoran bazı ilişki ve durumlar vardı. Ve bu ilişki ve durumlar sende bazı noktaları canlandırdı. Artık olaylara daha farklı bakmanın sırasının geldiğini düşünüyor olabilirsin. Artık senin için çok daha farkındalığının yüksek olduğu bir mesele olabilir. Yine burada şunu söyleyeyim sana. Dönüştürücü etkiler, geçmişte seni yoran ilişkilerden ya da enerjilerden kopmak istediğin bir dönem. Bilinçaltında bastırılmış korkular yüzeye çıkabilir. Özellikle reddedilme ya da güvenle ilgili temalar önemli. Ama bu arınma haftası, yani duygusal yüklerden arınacağım bir dönemde olduğunu söylemek istiyorum. Peki, senin için başka ne önemli diye baktığımda biraz daha böyle farkındalığının yüksek olduğu bir dönem. Ama dediğim gibi artık ilişkilere farklı bir bakış açısıyla baktığım bir sürecin içerisindesin. Ve burada bence şunu söyleyeceksin. Duygusal anlamda dönüştürücü, geçmişte yoran ilişkilerden ve enerjilerden kopmak istiyorsun. Bilinçaltında bastırılmış korkular yüzeye çıkabilir. Özellikle reddedilme ve güvenle ilgili temalar. Buraya kadar tamam. Ama bu arınma haftası. Yani duygusal yükleri serbest bırakıyoruz çünkü yeni bir döngü başlıyor. Ayın 14 ve 15 Kasım civarında Aslan Burcu'na geçmeyle beraber sana artık kendine değer vermeyi hatırlatacak bir hafta. Artık kendi mutluluğunu bir başkasına bağlamadan yaşamayı öğreniyorsun. Kapanış olarak şöyle söyleyeyim. Kalbini korumak demek, kalbini kapatmak anlamına gelmiyor. Sevgiyi korkmadan yaşamayı öğreniyorsun.
Ve burada güzel gelişmeler olabileceğini görüyorum. Umarım hayatında çok güzel durumlar ve olaylar karşına gelir demek istiyorum. Evet, görüşmek üzere. Hoşça kalın.